Gelelim yeniden Allah Resulü ile görüşme hadisesine. Sevgili dostlar, ne zaman, ne zaman şu dindarlığımızın içini Kur'an ile dolduracağız? Ne zaman? Ne zaman bizi artık Allah ile aldatmaz olacaklar? Bunu söylüyorum. Ne kadar zor bir şey ya. İşimiz ne kadar zor biliyor musunuz? Yani ben usandım fakat onlar usanmadı. Ben yoruldum, onlar yorulmadı. Meğer ne yorulmazmış hurafeciler. Meğer ne yorulmazlarmış çakmacılar. Ben bunlarla mücadele etmekten yoruldum. Ama onlar hurafe uydurmaktan yorulmadı. Niye? Çünkü alıcıları var. Çok müşteri var. Allah'ınızın aşkına imanınızı yolda mı buldunuz ya? Yolda mı buldunuz? İnsan imanına değer vermez mi ya? Siz her önünüze geleni yiyor musunuz? Her verileni içiyor musunuz? Bakınız, yenilecek şeyler içinde helal olanlar var, haram olanlar var, mekruh olanlar var, müfsid olanlar var, tayyip olanlar var, habis olanlar var. İçilecek şeyler içinde de aynısı var. Her aklınıza geleni konuşuyor musunuz? Kırk kere düşünüyor, bir kere. Bazılarınız da üç kere düşünüyor, bir kere konuşuyor. Ama her aklınıza geleni yapıyor musunuz? Hayır. O zaman niye her denilene inanıyorsunuz? Niye dininize bunu reva görüyorsunuz? Kalbiniz bu kadar ucuz mu? İmanı koyduğunuz yer bu kadar bedava mı? Allah dönüp de sormaz mı? Yahu midenden daha aşağı mıydı senin imanını koyduğun yer? Midene her eline geçeni koymazken kalbine her eline geçeni koymuşsun. Dolayısıyla ne olursunuz? Bunun da yolu, bir tek yolu var. Allah'ın ne dediğini bilmek. Zira mihenk taşı orada. Peygamberimizin mihenk taşı oydu. Sizin de mihenk taşınız olmak zorunda. Mihenk taşına vurursunuz, altın diye geliyor değil mi? Altın mı? Değil mi? Altın kaplama teneke mi? Altın mı? Altın suyuna batırılmış bir efendim demir mi altın mı? Önce bu. Ondan sonra altınsa kaç ayar? yirmi dört ayar mı? yirmi iki ayar mı? on sekiz